Türkiye'de ilk kez bu büyüklükte bir gemi karayolundan bir diğer ilçeye taşındı. Orhangazi İznik arasında sefer yapacak Akşemsettin gemisi Gemlik Körfezi'nden özel bir araçla taşınarak İznik'e götürüldü. 30 metrelik gemiyi karadan işte böyle götürdüler. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İznik Gölü'nde sefer yapacak olan 155 yolcu kapasiteli Akşemsettin adlı gemisi Gemlik Körfezi'nden karayoluyla suya indirileceği bölgeye taşındı. Gemi için Bursa-İstanbul Karayolu kontrollü olarak trafiğe kapatılırken 8,5 metre yükseklik, 7,5 metre genişlik ve 30 metre uzunluğundaki geminin taşınması sırasında Büyükşehir Belediyesi, Orhangazi Belediyesi, polis, asker, UEDAŞ ve taşıma firmasından yaklaşık 100 personel görev aldı. Gece saat 3'te yola çıkan gemi 8 saatte göl kıyısına ulaştırıldı.
Uzaktan kumandalı o şey var ya, altındaki tekerlekler motor.